on üç aydır yükselen tek temettü şirketi. Bu çalışmada son on üç aydır sürekli yükselen tek temettü şirketi üzerinde duracağım. Şirketlerin aylık bazda yükselen trendlerini korumaları önemlidir. Marjlar düşük olsa da yükselişin sürmesi yatırımcıya güven verir. Bu nedenle aylık bazda trend izleyen yükselişler kıymetlidir. Son on üç aydır sürekli yükselen tek temettü hissesi var. O hisse Tofaş Oto Fabrikaları. Tofaş fabrika hissesi on üç aydır yükselen trendini koruyor. Hisse bu süre içerisinde sadece bir ayı ekside kapattı. Sürekli yükselen trendini korudu. Bu süreçte kimi ayda getiri yüzde kırk beşlere kadar çıktı. Yükselen trend iki bin yirmi ikinin Temmuz ayından bu yana devam ediyor. Ekonomi yönetiminin verdiği mesajlar ihracat ağırlıklı çalışan şirketlerin desteklenmeye devam edeceği yönünde. Tofaş fabrika ihracat ağırlıklı çalışan bir şirket olduğu için mevcut konjonktürden yararlanan şirketler arasında bulunuyor. Tofaş fabrika hissesinin iki bin yirmi üç ilk çeyrek itibariyle yıllık kar ve satışı yüzde yüzün üzerinde büyüdü. Öz sermaye karlılığı yüzde yüzün üzerinde. Peki, Tofaş hakkında sizin görüş ve düşünceniz nedir? Videonun sonuna geldik. Beğeni butonuna tıklamayı ve abone olmayı, görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.